Selin vurduğu Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde çalışmaları takip eden AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın vatandaşların isteklerini dinledi. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde meydana gelen sel felaketinde kayıp olan vatandaşlar için arama ve kurtarma çalışmaları devam ediyor. AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın da çalışmaların sürdüğü bölgede vatandaşlarla bir araya geldi. Çalışma gerçekleştirilen alanları ziyaret eden Milletvekili Aydın, sel mağduru vatandaşların isteklerini tek tek dinledi.
Hangi parti? Allah razı olsun. Yeri geldiği zaman eleştiriyoruz ama devletimiz yanımızda.
O anları sosyal medya hesabından paylaşan Aydın şu ifadeleri kullandı. Kastamonu Bozkurt'tayız. Devletimiz tüm imkanlarıyla burada. Yaralar hızlıca sarılmaya devam ediyor. Rabbim ülkemizi ve milletimizi doğal afetlerden korusun. Beterinden muhafaza eylesin.
Bak bu burada çalışıyordu diye ki, keşke böyle düşünmezdim ben diye.